Hatay'da yöresel bir tat olarak bilinen susam ve tahinin yoğrulmasıyla elde edilen küncülü helva, iftar sonrası tüketilen tatlıların başında geliyor. Tahin, şeker, çöven otu ve yörede küncü olarak bilinen susamın karışımıyla üretilen helva, iftar sonrasında atıştırmalık olarak tercih ediliyor. Hatay'da yaklaşık bir asırdır tek bir aile tarafından imalatı yapılan küncülü helva, bu Ramazan ayında da iftar sonrası kahve ve soğuk içeceklerin yanında tüketiliyor. Ramazan ayı ile tezgahlardaki yerini alan Antakya'nın önemli lezzetlerinden küncülü helva yapan Fansa ailesi kolları sıvadı ve gelen talepleri karşılamak için yoğun bir mesai içine girdi. Antakya'da tarihi Uzun Çarşı'da küncülü helva üretimi yapan Şahap Fansa, sadece Ramazan ayına özgü olarak imalatını yaptıkları helvanın oldukça rağbet gördüğünü belirterek şöyle konuştu.
Uzun Çarşı'da e, esnaflık yapıyoruz. E, yaklaşık babamın çocukluğundan beri yaptığı bir Ramazan helvası var. E, eniştesinden öğrendi. Onu e, sürdürmeye, geleneklerimize uyup sürdürmeye çalışıyoruz. Şimdi kapalı olduğumuz zaman evlere servis yapmadık biz. E, yani istek olmadı çok. Ama e, şöyle, yani normal karantinaya girileceği zaman bir başlıyordu. Normal günden daha fazla satış yapılıyordu. Ee, ama bu sene tabii ki geçen senelere göre biraz daha düşük. Abi bu ilk başta çöven otu. Bu çöven otu zaten Osmanlı döneminden beri lokumda birçok e, tatlı yerlerine çık, e, kullanılmış. E, sonra içinde susam var, e, şeker var, su var, e, limon tuzu var. E, e, yaklaşık iki buçuk üç saat pişip üç, üçüncü saatin sonunda imalathaneden alınıp buraya e, direkt büyük kazana boşaltılıp burada yavaş yavaş akşama kadar servis yapıyoruz. Bu sene oluyor da bu sene gönderemedik, göndermedik ama e, adlarını yazdık, adreslerini yazdık. Çoğunun İstanbul'dan özellikle çok var. Onları bayramda inşallah bayramda göndereceğiz. E, şeyi var, saklama sistemi var. Eğer dediğimiz gibi ağzı bağlı laylona koyuyoruz. Laylon torbanın ağzı bağlı kalırsa e, difrizde buz tutmuyor helva ve şeker olduğu için. Yaklaşık en az bir sene ömrü vardır. Yiyece, yiyecekleri kadar içinden alıp geri gene bağlayıp koydukları zaman gene bayağı bir uzun süre dayanıyor. Abi ilk başta zaten imalathanemizi Ramazan başlamadan önce, helvaya başlamadan önce bir ilaçladık, dezenfekte ettik. Sağ olsun e, belediyeden de geldiler. Onlar da ayrıyetten e, gene bir ilaçladılar. Dükkanda beraber ilaçladıktan sonra zaten e, tabii ki eskisine göre biraz daha hijyen oldu ama e, her seneki gibi hijyen olarak e, çok şükür iyiyiz. Şimdi bizim zaten her sene ilk başta Ramazan'ın başına azdan başlarız. Ortada biraz daha iyi. Sonra bir haftası tavan yaparız. İşte bu sene de öyle çok şükür. Yani inşallah bu hafta beklenti yüksek. Geçen haftanın şeyini kapatacağız inşallah.
Pazar helvası buyurun. Küncülü helva. on bir ayın sultanı Ramazan helvası buyurun. Küncülü küncülü Hatay'ın gülü.